Muhterem kardeşlerim, Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi ve feyzi hepimizin üzerine olsun. Günümüz bereketli, kalbimiz ve gönlümüz huzur ve saadetle dolsun inşallah. Sohbetimize teberrüken Peygamber Efendimizin, Ehli Beyt'in, Ashab-ı Kiram Hazaratının ervah-ı tayyibelerine, Peygamberler silsilesinin aziz ruhlarına, Sadat-ı Kiram Hazaratının ve şehitlerimizin ruhlarına, dinimizin, imanımızın, vatanımızın ve milletimizin muhafazasına vesile olması dua ve niyazıyla bir Fatiha-i Şerife ve üç İhlas-ı Şerif okuyalım. Muhterem kardeşlerim, bugünkü sohbetimizde de inşallah kıyamet ahvallerinden müminlerin, amellerin ve Kur'an'ın şefaati konusunu sizlerle paylaşacağız. Müminlerin, amellerin ve Kur'an'ın şefaati konusunda Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şefaati uzması dışında müminlerin birbirlerine şefaatçi olmaları da söz konusudur muhterem kardeşlerim. Nitekim bir defasında Resulullah Efendimiz ümmetimden bir kişinin şefaatiyle Temimoğulları kabilesinden daha çok kişi cennete girecektir buyurmuşlardı. Ashab-ı kiram büyük bir şaşkınlıkla ey Allah'ın Resulü, sizden başka bir kişinin şefaatiyle mi diye e, sordular. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem evet, benden başka birinin şefaatiyle buyurdular. Yine Resulullah Efendimiz bu hususta şöyle buyurmuşlardır. Kıyamet günü insanlar cennet ehli yani saf saf olur. Cehennem ehlinden biri cennetliklerden birine varıp ey filan, hatırladın mı, sen su istemiştin de ben sana bir içimlik su vermiştim der ve bu suretle şefaat ister ondan. O da ona şefaat eder. Başka biri gelip sana abdest suyu verdiğim günü hatırlıyor musun diyerek şefaat ister. O da ona şefaat eder. Bir diğeri ey filan, beni şöyle şöyle bir işe gönderdiğin günü hatırlıyor musun? Ben de senin için gitmiştim der. O da ona şefaat eder. Bu hadis-i şerif İbn-i Mace'nin Sünen'inde geçmektedir. Bu hadis-i şeriften almamız gereken ders, öğrendiğimiz şey, Allah'ın kullarına büyük küçük ayırt etmeden her türlü hizmette bulunmanın ne kadar mühim olduğudur.
Müminlerin duasını alabilmek bu kadar kıymetli bir ahiret sermayesidir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kıyamet günü Kur'an-ı Kerim'in de şefaatçi olarak geleceğini bizlere haber vermişlerdir. Bir hadis-i şeriflerinde Kur'an okuyunuz çünkü o kıyamet günü kendisiyle hemhal olan kişilere şefaatçi olarak gelecektir buyurmuştur. Yine Nebi Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Kur'an'da bir sure vardır, otuz ayet. O sure mağfiret edilinceye kadar bir adama şefaat etti. O Tebârekellezî biyedihil mülk yani Mülk suresidir buyurmuşlardır. Kur'an-ı Kerim muhterem kardeşlerim, dünya ve ahiret hayatının huzur ve saadet baharını yaşatan mucizevi bir kitaptır. Kur'an istikametinde bir hayat yaşamak her müminin asli vazifesidir. Aksi halde ahirette Resul-i Ekrem Efendimizin şefaati uzmasına ve Kur'an-ı Kerim'in hakkımızda güzel şahitliğine nail olmayı ümit ederken Allah korusun onların şikayetine muhatap olmak gibi bir felaketle karşılaşabiliriz. Nitekim Kur'an-ı Kerim'in hilafına bir hayat yaşayanlar, Kur'an-ı Kerim'in hilafına bir hayat yaşayanlar hakkında Peygamber Efendimizin kıyamet günü Cenab-ı Hakk'a şikayette bulunacağı ayeti kerimede şöyle bildirilmiştir. Peygamber der ki, ey Rabbim, kavmim bu Kur'an'ı büsbütün terk ettiler. Furkan ayet otuz. Rivayete göre kıyamet günü Kur'an'ın temessül ederek şu şekilde şikayette bulunacağı bildirilmiştir. Her kim Kur'an'ı öğrenir de mushafı asar, onunla ilgilenmez, ona bakmaz, onunla istikametlenmezse kıyamet günü Kur'an o kişinin yakasına yapışır ve Ya Rabbi, bu kulun beni hapsetti, beni terk edip benden uzak durdu, benimle amel etmedi, benimle onun arasında sen hüküm ver der. Demek ki ahirette bu nevi şikayetlere muhatap olmamak için Kur'an'ın mahrecine, tecvidine riayetle bol bol tilavet etmeli, derunundaki manalara aşina olmalı ve duygu derinliği içinde hayatımıza tatbik etmeye gayret göstermeliyiz. Kıyamete kadar devam edecek bir mucize olan Kur'an-ı Kerim'e muhatap kılınmak, biz müminler için büyük bir şeref ve bahtiyarlıktır.
Cenab-ı Hak'tan gelen bu ilahi mektuba muhabbetle gönül vermek hepimiz için bir saadet reçetesidir. Lakin ben Kur'an'ı seviyorum demenin yeterli olmadığını da bilmeliyiz. Kur'an'ı seviyorsak onunla ne kadar hemhal oluyoruz? Kur'an ahlakı bize ne kadar sirayet ediyor? Bu soruları sormalıyız. Yavrularımızı ne kadar Kur'an kurslarına gönderip onlara Kur'an kültürünü ve ahlakını kazandırabiliyoruz? İşte bu soruları sormalıyız. Zira Hazreti Ömer'in radıyallahu anh'ın şöyle buyurduğu nakledilmektedir. Biliniz ki Kur'an sizler için bir sevap ve şeref hazinesidir. Ona tabi olunuz. Onu kendinize uydurmayınız. Kim Kur'an'ı kendisine uydurursa Kur'an o kimseyi tepe üstü düşürür. Ta cehenneme atıverir. Her kim de Kur'an'a tabi olursa Kur'an onu Firdevs cennetlerine ulaştırır. Gücünüz yeterse Kur'an'ın sizlere şefaatçi olmasını, hasmınız olmamasını temine çalışınız. Zira Kur'an'ın şefaat ettiği kimse cennete, davacı olduğu kimse de cehenneme gider. Biliniz ki bu Kur'an hidayet menbaı ve ilimlerin en parlağıdır. O Rahman'dan gelen ve kendisiyle ama gözlerin, sağır kulakların ve kilitli kalplerin açıldığı son kitaptır. Velhasıl Kur'an-ı Kerim'in kıyamet günü bizler için ya şefaatçi ya da şikayetçi olacağını hiçbir zaman unutmamalıyız. Sırat muhterem kardeşlerim, kıyamet gününde cehennem ateşi üzerinde kurulan köprünün adıdır. Bütün insanlar bu köprüden mecburi bir surette geçecektir. Bu geçişler de o kimsenin dünyadayken sahip olduğu iman derecesine ve yapmış olduğu amellerin keyfiyetine göre gerçekleşecektir. Bu sebeple kimilerinin ayakları altında bu köprü o kadar incelecektir ki üzerinden geçen onu meşhur tabiriyle kıldan ince, kılıçtan keskince görecektir. Kimilerinin ayakları altında ise genişleyecek, o da rahat bir şekilde üzerinden geçerek Allah Teala'nın kendisi için hazırladığı nimetlerin bulunduğu cennete kavuşacaktır. Cehennem ehli ise sıratı geçmeye çalışırken ayakları kayacak ve cehenneme yuvarlanacaklardır. Ebu Hureyre'nin naklettiğine göre bir defasında bazı insanlar, "Ya Resulallah, kıyamet gününde biz Rabbimizi görecek miyiz?" diye sordular. Efendimiz bu suale şu soruyla karşılık verdiler.
Önünde hiçbir bulut yokken güneşi görmek için itişip kakışarak bir sıkışıklığa ve zarara uğrar mısınız? Sahabiler, hayır ya Resulallah dediler. Bu sefer Efendimiz tekrar, önünde hiçbir bulut yokken ayın on dördüncü gecesi kameri görmek için itişip kakışarak bir sıkışıklığa ve zarara uğrar mısınız diye sordular. Sahabiler bu sefer yine hayır ya Resulallah deyince Efendimiz şöyle devam ettiler. İşte şüphesiz sizler kıyamet günü Cenab-ı Hakk'ı böyle rahat bir şekilde göreceksiniz. Allah Teala bütün insanları bir araya toplar ve kim neye taptıysa onun peşinden gitsin buyurur. Bunun üzerine dünyadayken güneşe tapanlar güneşin ardına, aya tapanlar ayın peşine düşer. Tağutlara tapanlar da onların ardına takılıp cehenneme giderler. Yalnız bu ümmet içinde münafıkları da olduğu halde yerinde kalır. Allah Teala onlara evvelce tanıdıklarından farklı bir surette tecelli ederek ben sizin Rabbinizim buyurur. Onlar Rablerini o tecelli ile tanıyamadıkları için senden Allah'a sığınırız. Rabbimiz bize gelinceye kadar bizim yerimiz burasıdır. Yerimizden ayrılmayız. Rabbimiz bize geldiğinde biz onu tanırız derler. Allah Teala onlara bu seferde tanıdıkları surette tecelli edip ben sizin Rabbinizim buyurur. Onlar da evet sen bizim Rabbimizsin der ve ona tabi olurlar. Bundan sonra muhterem kardeşlerim cehennem köprüsü kurulur. Ümmetini onun üstünden en evvel geçiren ben olurum buyuruyor Peygamber Efendimiz. O gün Resullerin duaları Allahümme sellim sellim, Allah'ım selamet ver, selamet ver şeklindedir. Sırat Köprüsü'nde sağdan dikenlerine benzer birçok çengel vardır. Sizler sağdan dikenlerini gördünüz mü diye buyurur Efendimiz. Sahabiler evet gördük ya Resulallah derler. Resulullah Efendimiz sözlerine şöyle devam eder. İşte bu çengeller sağdan dikenlerine benzerler. Ancak şu var ki ne kadar büyük olduklarını Allah Teala'dan başka kimse bilemez. İşte bu çengeller insanları kötü amellerinden dolayı kapıp alırlar. Kimi kötü ameli sebebiyle helak olur, kimi yere serilip günahı nispetinde yer aldıktan sonra kurtulur. Bu hadis-i şerif Buhari'nin sahihinde rivayet edilmiştir. Sırat Köprüsü muhterem kardeşlerim, bütün insanlık için tek geçiş yeridir. Bu sebeple mümin kafir herkes oraya varacaktır. Ancak kamil müminler ayeti kerimede ifade edildiği üzere o gün korkutulmayacak, oradan selametle geçeceklerdir. Günahkar müminlerse günahları nispetinde sıkıntı çekeceklerdir. Resulullah Efendimiz bir gün Hazreti Hafsa radıyallahu anh'ın yanında İnşallah ağacın altında beyat eden ashab-ı şecereden hiç kimse cehenneme girmeyecek buyurmuşlardı. Bu söz üzerine aklına bir soru takılan Hafsa validemiz, peki ya Resulallah, Cenab-ı Hak içinizden hiçbiri istisna edilmemek üzere herkes mutlaka cehenneme varacaktır buyuruyor. Bu nasıl olacak diye sordular. Fahri Kainat Efendimiz Allah Teala şöyle de buyurdu diyerek bir sonraki ayeti okudular, tilavet buyurdular. O bir sonraki ayet, sonra müttaki olanları kurtarırız da zalimleri orada dizüstü bırakırız. Meryem Suresi yetmiş iki. Böylece muhterem kardeşlerim, cennet ehli için cehenneme varmaktan maksadın sırattan geçerken cehennemin üstünden geçmek manasına geldiğini, yoksa içine girmek demek olmadığını izah etmiş oldular. Mevlana Hazretleri de Mesnevisinde dünyadayken takva üzere yaşayıp kamil bir iman üzere vefat eden salih müminlerin sırattaki halini mecazi bir üslupla şöyle hikaye etmektedir. Müminler mahşerde diyecekler ki, ey melekler, cehennem herkesin, bütün insanların müşterek bir yolu değil miydi? Müminlerin de kafirlerin de uğrayıp geçecekleri bu yolda biz ne duman gördük ne de ateş. İşte burası cennet, eman yurdu, emniyet yeri.
Peki o korkunç geçit, o felaket uğrak nerede kaldı? Melekler onlara diyecek ki, hani geçerken filan yerde gördüğünüz o yemyeşil bahçe var ya, cehennem, o korkunç azap yeri, o şiddetli ceza mahalli işte orasıydı. Ama size bağlık, bahçelik, ağaçlık bir yer olarak göründü. Uğraştığınız, mücahede ettiğiniz ibadet ve iyiliklerle Allah rızası uğrunda onun ateşini söndürdünüz. Alev alev yanan şehvet ateşiniz, takva yeşilliği, hidayet nuru oldu. Hiddet, öfke ateşiniz sabırla, müsamahayla, yaptığınız iyiliklerle hilim haline, yumuşaklık haline geldi. Bilgisizlik karanlığı da takva yolundaki gayretlerinizle bilgi oldu. Hırs ve cimrilik ateşiniz cömertliğe çevrildi. Diken gibi olan hasediniz gül bahçesine döndü. Siz Allah rızası için daha dünyadayken ateşlerinizin hepsini birer birer söndürdünüz. Ateş gibi nefsi gül bahçesi haline getirdiniz. Oraya vefa tohumunu ektiniz. Hak davetçisi olan peygamberin davetine uydunuz. Nefs cehennemine su döküp ateşini söndürdünüz. İşte bu yüzden cehennem size yemyeşil ve türlü nimetlerle dolu bir gül bahçesi oldu. Diğer taraftan muhterem kardeşlerim, cennet ehli sırattan geçerken amelleri nispetinde bir hıza sahip olacaklardır. Nitekim Allah Resulü şöyle buyurmuştur. İnsanlar cehenneme gelirler, sonra amellerine göre oradan geçerler. Onların ilk grubu şimşek hızıyla geçer, ikinci grup rüzgar gibi geçer, sonra at süratiyle, at binicisi süratiyle, sonra yaya koşusuyla, sonra da yaya yürüyüşüyle geçer. İnsan sıratın üzerinde ne kadar çok kalırsa o kadar cehennem ateşinin harareti, dumanı, kötü kokusu ve kötü manzaralarıyla azaba maruz kalır. Bundan daha kötüsü de her an cehenneme düşme korkusu içinde dehşetli anlar yaşar. Bu sebeple insan oradan ne kadar hızlı geçerse o kadar selamet içinde olur. Yine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuşlardır bu konuda. Sırattan ilk geçenleriniz şimşek hızıyla geçerler. Sonra rüzgar gibi, sonra kuşun uçuşu ve bir adamın hızla koşması gibi geçerler.
Onları bu şekilde amelleri geçirir. Bu esnada sizin peygamberiniz de sıratın başında durur ve devamlı olarak Rabbi sellim sellim, Ya Rabbi selamet ver, selamet ver der. İnsanların amelleri kendilerini sırattan geçiremez hale gelinceye kadar bu durum böyle devam eder. Hatta bir kişi gelir, yürümeye güç getiremez de sürünerek gitmeye çalışır. Sıratın iki tarafında asılı çengeller vardır. Bunlar emrolundukları insanları yakalamakla vazifelidirler. İnsanların bir kısmı bu çengeller tarafından tırmalanmış veya yaralanmış vaziyette kurtulur, bir kısmı da cehenneme atılıverir. Bu hadis-i şerifte Müslim sahihinde rivayet etmiştir. Dolayısıyla muhterem kardeşlerim, dünyada işlenen her bir günah aslında sıratın yanlarına asılan o büyük bir çengel demektir. Hatta Allah Resulü Efendimiz buna misal olarak emanet ile akrabalık bağının gönderilerek sıratın sağ ve solunda duracaklarını ve dünyadayken haklarını ifa etmeyenlerle mücadele edeceklerini haber vermişlerdir. Burada emanet ile akrabalık bağının özellikle zikredilmesi, ehemmiyetlerinin büyük, ihmal edenlerin de çok olması sebebiyledir. Sırat Köprüsü'nde Peygamber Efendimiz gibi müminlerin dilinde de hep aynı dua vardır. Nitekim Resulullah Efendimiz Sırat Köprüsü'nde müminin şiarı Rabbi sellim sellim, Ya Rabbi selamet ver, selamet ver duasıdır buyurmuşlardır. Peygamber Efendimizin sıratın başında durması ise şefaat içindir. Nitekim diğer bir hadis-i şeriflerinde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sonra köprü cehennem üzerine kurulur ve şefaat için izin verilir buyurmuşlardır. Bu hadis-i şerifte Müslim'in sahihinde geçmekte. Muhterem kardeşlerim, Sırat Köprüsü'ndeki kanca ve çengellerden yaralı olarak kurtulan müminler arasındaki bazı küçük haklar için bir hesaplaşma daha gerçekleşir.
Ancak bunlar kısas yapıldığında haseneleri tükenmeyecek ve cennetten mahrum kalmayacak müminlerdir. Nitekim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bunu şöyle haber vermişlerdir. Kıyamet günü müminler sırattan geçerek ateşten kurtulduktan sonra cennetle cehennem arasındaki bir köprü üzerinde durdurulurlar. Dünyadayken birbirlerine yaptıkları küçük haksızlıklar kısas edilir. Haksızlıklardan güzelce temizlenip pak oldukları zaman cennete girmelerine izin verilir. Muhammed'in nefsi elinde bulunan Allah'a yemin ederim ki onların her biri cennetteki menzilini dünyadaki meskeninden çok daha kolay bulur. Şu hadis-i şerif de bu bekleyişe işaret etmektedir. Miraç'ta cennetin kapısında durup içeri baktım buyuruyor Peygamber aleyhisselam. Oraya girenlerin büyük çoğunluğunun yoksullar olduğunu gördüm. Zenginler ise hesap için bekletiliyorlardı. Ancak onlardan cehenneme gidecek olanların ateşe atılması emredilmişti. Cehennemin kapısında da durup baktım. Oraya girenlerin büyük çoğunluğu da kadınlardı buyurmuştur Peygamber aleyhisselam. Bu hadis-i şerifte Buhari ve Müslim'in sahihinde rivayet edilmektedir. Kıyamet günü muhterem kardeşlerim son derece şiddetli ve çok uzun bir gündür. Ama Cenab-ı Hak o günü mümin kullarına kolaylaştıracak ve sıkıntısız hale getirecektir. Nitekim ashab-ı kiram bir gün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e elli bin senelik bir gün, bugün ne kadar da uzun diye hayretlerini ve endişelerini dile getirmişlerdi. Fahri Kainat Efendimiz, canımı kudret elinde tutan Allah'a yemin ederim ki o gün mümine hafifletilir. Hatta ona dünyada kıldığı bir farz namazdan daha hafif gelir buyurdular. Cenab-ı Hak kıyamet günü mahzun olmayan, sırattan kolayca geçen kullarından eylesin. Kalın sağlıcakla muhterem kardeşlerim.